Ya bu hışırtı senden mi geliyor bana?
Oğlum benden geliyordur. Benim sesi biraz kıs. Onu ayarladım da. Yapıyor arada.
Sesini komple kapatsam da hışırtı gitmiyor amına koyayım.
O Inferno'dan geliyordur o zaman, onu diyordur. Başlangıçta yapıyor onu.
Banana.
Git yanımdan.
Benim nikahı ya.
Ya neyinize güveniyorsunuz amına kodumun çocukları.
Oğlum nereye takıldı o smoke?
Bilmiyoruz da. Oğlum getir kur da.
Gitmez değil mi smoke?
Evet.
Ya kanka yani.
Smoke'tan filan çıkar aşağı. Ben dikkatli olsun o sonra.
Yalnız bakıyor musun? Smoke. Sıktığını fark ettim ya. Bir flash attım oraya. Dikkat et. Bitiyor smoke. Evet.
Bu church'e kimse bakmıyor baksana.
Solda solda.
Zekalı. Neler geldi ki kanka.
Ya.
Ee,
Evet alalım bakalım.
Bekle nekleri bekle.
Ya bak dört tane yarrak bir tane bombayı almadılar, görüyor musun? Dört tane yarrak bir tane bombayı alamadılar. Amınıza koyayım.
Sana amına koydum bombasını niye oradan çıkarken yere atıyorsun? Lavuk.
Ya kanka dört kişi bombayı doşluyorsunuz amına koyayım ya.
Silah var burada.
Önden gidiyorum da.
Bir canım ben. Şaban gel silah.
Oğlum bir tane şey var ya, kütüphane var. Orası da var. Bir tane kütüphane var.
Tabii senin o ananın.
Silah al dedin. Benim dikkatimi dağıttın. Burayı alacaktım. Silah nerede?
Olur ya nasıl ya?
Ha, bomba orada öyle desene.
Aa girdi.
Bir tane mit var.
Kayıtta var bir tane.
Arda gel bunun üstüne basalım ya o gelene kadar.
Aynen kanka onun üstüne aynen.
Ya ben bizden biri var sanıyorum ya. Şeyde. Amını siktim, yerin adını da bilmiyorum.
M dört alıp öyle koşaydın oraya keşke Şaban'ın.
Elime gelmiştir diye düşündüm de beş bir varmış elimde. Sonradan gördüm. Hangi salak beş bir aldı diyeceğim şimdi, bizden biri çıkacak.
Onu karşıdan aldın sen ya az önce vurdun ya.
İyi bari. İşte eşeğin biri beş bir almış amına koyayım.
<laughs>
O elime geldi. Son anda gördüm. Ananızı grenade'inizi sikeceğim şimdi.
Abi adam kör, tarıyor, bırakmıyor amına koyayım ya.
Bunu ben yiyeceğim şimdi, dur. Smoke bitsin. Bir dur lan, dur lan. Oğlum dur lan iki dakika amına koyayım. Hiç hasarsız çıkacaktık oradan. Bir tane şey var. City var. Scat galiba. Flash attım City'ye.
iki level santesi var lan, ne alaka amına koyayım.
on iki canım, hiç piklemiyorum ben.
altı levelde iki level santeyi nasıl buldun?
Kanka argument almıştır bir tane, argument geliyor ya.
Altı level.
Ben kaldım yine. Orange play bro.
Kütüphane var bir tane. Bir ya da iki. Helal. Short gelip beni vurmaz ama. Short geliyor. Kütüphanede hala. Çıktı City'ye. City'ye geçti. Ya da fake atıyor bilmiyorum. Bir tane banana vardı. Buraya girebiliriz diye.
O da sen Samira var. Vay ananızın amıymış kanka.
Adam Apps one mı dedi? Adamı.
Bilmiyorum. Ha, var evet. Şey geldi. Short geldi iki tane. Helal.
Merhabalar arkadaşlar. Sabah akşam patates yemek üzereyim.
Kemal ölme. Helal lan sana. Aman akıyım adamların hepsi kafamıza çökmüş orada. Dört kişi bananadan koşuyor. Bomb A diye bağırıyor yarrak kafası. Bomb A de adamlar B amına koyayım.
Aynen.
Deplasman yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Baya zorlu bir deplasman.
Evet.
Şöyle bir nade.
Bu silahta bile nasıl düğün yapabiliyorsunuz ya? Ay amına koyayım ya.
Mole altına mole attı sen körken.
Ha burada. Şeyde banana da. Geliyor ufaktan. Smoke'un içinde galiba. Siktir çocuğu. Salak sen.